Fason Radyo.
Kalimera, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo. Bugün 19 Ekim 2025 Pazar. Umarım keyifli bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Ben de yine size Atina stüdyolarından çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarmak için mikrofon başındayım. Hemen Atina'nın yerel gündemiyle başlayalım. Özellikle yarın için planları olanları ilgilendiren bir haber var. Şehirde yarın 29. Atina Bisiklet Turu düzenleniyor. Bu güzel bir etkinlik tabii ama aynı zamanda merkezde trafik felci demek. Ta Nea ve in.gr gazetelerinin yazdığına göre sabah 6'dan öğlen 1'e kadar şehir merkezindeki birçok cadde trafiğe kapalı olacak. Benden söylemesi, yarın sabah işiniz varsa ya da bir yere yetişecekseniz planınızı ona göre yapın. Metro candır diyorum. Şimdi biraz daha ciddi bir habere geçelim. Patra'nın Rio bölgesinde 35 yaşında bir adam denizde kaybolmuş. Ailesi adamın dalış yapmak için denize girdiğini ve bir daha geri dönmediğini bildirmiş. Sahil güvenlik ekipleri özel tekneler ve araçlarla arama çalışmalarını sürdürüyor. Umarım bu arama çalışmaları bir an önce iyi bir haberle sonuçlanır. İyi haber demişken hava durumundan pek de iyi haberler gelmiyor maalesef. Yarından itibaren Yunanistan genelinde şiddetli yağışlar bekleniyormuş. Özellikle ülkenin güney ve batı bölgelerinde gök gürültülü sağanaklar etkili olacakmış. Hava sıcaklığı da biraz düşecek. Bisiklet turuna katılacak olanlar yağmurluklarını yanlarına alsınlar. Ne olur ne olmaz. Yunanistan gündemini kapatmadan önce Kıbrıs'a uzanıyoruz. Ama ne yazık ki yine üzücü bir haberle. Limasol'de tanınmış bir iş adamı olan Stavros Demostenos, arabasındayken uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiş. Ta Nea gazetesi olayı mafya tarzı bir cinayet olarak nitelendiriyor. Polis olayla ilgili 45 yaşında eski bir futbolcuyu tutuklamış ve soruşturmayı derinleştiriyormuş. Kıbrıs'ta da sular durulmuyor anlaşılan. Kıbrıs'tan bahsetmişken gelin bakalım Yunan medyasında Türkiye ile ilgili bugün neler yazılıp çizilmiş. Gündemin ilk sırasında yine Kıbrıs ve Avrupa Birliği siyaseti var. Ta Nea gazetesinin haberine göre PASOK lideri Nikos Androulakis, Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa ile görüşmüş ve Türkiye'nin Avrupa'nın SAFE adlı savunma programına katılmasına şiddetle karşı çıkmış. Haberde Androulakis'in şu sözlerine yer verilmiş. Bize savaş tehdidinde bulunan, Kıbrıs'ın %37'sini yasa dışı olarak işgal eden bir ülkenin böyle bir programa dahil edilmesi düşünülebilir mi? Androulakis'in ifadeleri bunlar efendim. Ben sadece gazetede yazanı size aktarıyorum. Biliyorsunuz bu konular iki yakada da farklı hassasiyetlerle ele alınıyor.
Diplomaside başka bir ilginç gelişme ise Almanya-Türkiye hattında yaşanmış. Katimerini gazetesine göre Almanya Dışişleri Bakanı Johann David Wadefull, Ankara'da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmüş. Wadefull, Türkiye'yi güvenilir ve önemli bir NATO müttefiki olarak tanımlamış ve NATO'nun ortaklarından başka kimlerle işbirliği yapabiliriz ki diye sormuş. Yunan basınında bu yakınlaşma biraz şaşkınlıkla karşılanmış gibi görünüyor. Satır aralarında bunu hissedebiliyorsunuz. Bu arada Başbakan Kyriakos Mitsotakis'ten de bir öneri gelmiş. Ekathimerini gazetesinin haberine göre Mitsotakis mecliste yaptığı bir konuşmada Güneydoğu Akdeniz için bölgesel bir işbirliği önermiş. Bu işbirliğinin Kıbrıs, Mısır, Türkiye ve Libya'yı içermesi fikri ortaya atılmış. Barışçıl ve yapıcı bir adım gibi duruyor. Ancak haberde Türkiye'nin katılımına dair henüz net bir açıklama yapılmadığı da belirtilmiş. Bekleyip göreceğiz. Yine Ekathimerini'de yer alan bir başka habere göre Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkileri güçlendirmesi gerektiğini söylemiş, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestliği gibi konuların çözülmesi gerektiğini vurgulamış. Ah, siyasette samimiyet. Keşke onu ölçek bir aletimiz olsaydı, değil mi? O zaman bütün bu görüşmelerin ne kadar içten olduğunu anlardık. Son olarak dün de bahsettiğim konuya bir değineyim. Türkiye'nin Gazze'ye yardım çabaları bugün de Yunan basınında yer bulmaya devam ediyor. Naftepormuriki gazetesi, Türk ekiplerin enkaz altındaki rehinelerin naaşlarının çıkarılmasına yardım etmek için İsrail'den izin beklediğini yazmış. Bu insani çabalar komşuluk bağlarımızı hatırlatan önemli gelişmeler. Evet efendim, Fason Radyo Atina stüdyolarından bugünlük aktaracaklarım bu kadardı. Gazetelerin yalancısıyım. Ben sadece size burada yazanları kendi üslubumla aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize huzurlu bir pazar akşamı diliyorum. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.